Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar Burak Bey.
Tedavi öncesi ve sonrası durumunuzu nasıl açıklayabilirsiniz bizlere?
Vallahi şu an biraz şaşkınlık var. Ben Köfteci Yusuf'ta çalışıyorum. Sizin arka tarafta çalıştığım yer. Burak Bey sizi bir tane arkadaşım önerdi, bir dostum önerdi fizyoterapi olarak. Konuştum işte düzelirsin falan dedi. Ben inanmadım. İşte sizle konuşmaya geldiğimde işte 20 dakika kısa bir sürede de hallederim dediniz. Ve dakika tuttunuz. Ve 20 dakikada halledemezsem limon satacağım demiştiniz. Bir kasa limon. 11 dakikada tuttunuz. Gerçekten o kadar farkı var ki. Yani bu videolarda şeylerde kesinlikle tüm samimiyetimle söylüyorum. Resimde de var zaten o göstermiş olduğunuz kamburluk, onu görebilirsiniz. Müthiş, elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Geldiğime hiç pişman değilim. Elinize sağlık. Gerçekten hani şaşkınlık var. Düzeldiğime dair şaşkınlık var. Çünkü bayağıdır 3-4 aydır egzersiz yapıyorum. Hiçbir şeyini görmedim ve burada 11 dakikada kamburluğum düzeldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür eder, sağlıklı ömürler dileriz.
Çok sağ olun.